Sana meydan okuyorum sol kolda.
Hadi.
Devam devam.
Basın.
Arkadaşlar, biliyorsunuz ki MMA dövüşçüsü Eyüp bilek güreşinde Dönerci Ensar abiye meydan okudu.
MMA yapıyordunuz değil mi siz?
Evet abi.
Ne kadar zaman yaptınız?
4-5 yıl kadar yaptım.
4-5 yıl yaptınız. Bir meydan okuma maçı var.
Ama gerçekten dışarı tuttuğum en iyi yerlerden birisi.
Ensar abi dışarıda kolay kolay böyle zorlanacak birisi bile olmazken Eyüp'le çok çekişmeli bilek güreşi maçı attılar.
Hadi. Sana dönecek abi. Hadi.
Çok güzel maç.
Vallahi felaket bir maç oldu bu.
çok güzel
Motivasyon gayet zirvedeydi. Çok eğlenceli, bizim için güzel. Onlar için de çok çekişmeli bir maç oldu.
Böyle başlasa seni paramparça ederim.
Abi şuna baksana, yumruğumu sıkamıyorum ben.
Daha iyi günler.
Bunun üstüne ben Aslan abiyle konuştum. Abi dedim, meydan okuma yapar mısın? O da tamam dedi. Ancak gidişata göre biraz işler değişti. İlk başta bizim Osman, 75 kilo kendisi PERDECİ Osman. Sonrasında ona yapar mısın dedim. İlk etapta sen yap abi dedim. Kilo olarak Aslan abi Osman'dan bayağı yüksek. O yüzden ilk etapta dedik Osman'la atsın. Osman sağ sakat olduğu için sol kol maç atıyor.
Eyüp merhaba. Ensar abiyle maçını izledim. Bence çok keyifli bir maçtı. Bir MMA dövüşçüsün galiba eski. Şimdi Aslan abiyle bir meydan okuma yapacakmışsın. Onu da duydum. Ama öncesinde sol kolda ben sana meydan okuyorum. 74 kilo biriyim ben. Sana göre düşük sikletim ama beni yenersen Aslan abiye <laughs> çıkmış olursun. Kabul edersen sana meydan okuyorum sol kolda.
İlk etapta Perdeci Osman'la maç atacak. Eğer ki onu yenerse bir dahaki hedefi Aslan abi olacak. Aslan abi de yenerse artık karar vereceğiz kimle atacağını. Ola ki Aslan abi yendi diyelim. Sonra kimle atsın yorumlarda mutlaka yazın arkadaşlar. Ayrıca Osman'la yapacağı maçta da sizce kaç kaç biter? Perdeci Osman vs MMA dövüşçüsü Eyüp. Yorumlarda kaç kaç olacağını tahminlerinizi yazın arkadaşlar. Bu maçı ayarlayalım. Bence güzel eğlenceli bir maç olacak. Osman'ın kilosu biraz düşük ama fark etmez. Osman kendine çok güveniyor.
Eyüp kardeşim, sağ kolumun tedavisi bitsin. Sana sağda da meydan okuyacağım.
Maçta görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bunlar önemli kriterler bizim için devam edebilmemiz adına.